İyi geceler diyelim artık. Saat geç oldu.
Evet, herkese iyi akşamlar. Öncelikle telefonların sesini kısabilirsek sevinirim. Hazır mıyız? Buyurun hocam.
Bugün özellikle rakibimizin son haftalardaki performansına baktığımızda beklentimiz tabii ki iyi savunma yapan bir takım. Yine savunma özellikle oynaması. Çünkü son hoca değişikliği sonrası oynadıkları bütün lig maçlarında Fenerbahçe maçı dışında gol yemediler. Tabii orada çok farklı bir kadroyla çıkmışlardı. Kadro tercihi çok farklıydı ama diğer maçların hiçbirinde gol yemediler. O yüzden rakibimizin iyi savunma yapacağını düşünüyorduk. Aslında savunma özellikle oynadılar ama bence rakibimizin savunma dizilişini 4 stopere yakın bir oyun, kanatları kapatmaya çalıştılar. Bence sabırlı oynadık, sakin oynadık, öne doğru oynadık, hareketli oynadık. Ve bu da bize birçok pozisyon getirdi duran toplarla birlikte. Özellikle ilk yarı çok fazla kaleyi denedik, şut attık. İkinci golü bulmamız gerekirdi bir kere maçı rahatlatmamız için. Bu bizim oyunumuzu da bence ofansif anlamda belki rakibimizin de biraz kendi sahasından çıkmasına yol açabilirdi. İkinci golü çok geç bulduk ama bence genel olarak baktığımızda oyun olarak güçlü bir oyun. Hem topa sahip olduk hem doğru bir şekilde sahaya yayıldık. Topu erken geri kazandık. Savunma hattımız çok öndeydi. Bu da bizim için önemli, değerli şeylerden biri. Rakibimize çok şans vermeden çok net bir galibiyet aldık ve son iki maçı gol yemeden bitirdik. Kendi sahamızda 5 maç üst üste gol yemedik. Bu da önemli bir şey. Ve bu senenin belki en büyük sıkıntılarından biri hep buradaki sorular genelde gol yememiz üzerine geliyordu. O yüzden gol yememekte oynadığımız oyunla birleşince pozisyona da girerek gol yemediğimiz için mutluyum tabii ki. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Az maçımız kaldı. Hep söylüyorum, Mayıs yaklaşıyor. Şampiyonluk ateşini yaktık taraftarımızla birlikte. Bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Bu hafta bizim için daha zor bir hafta olacak. Salı günü Konyaspor Kupa yarı finali deplasmanda. Pazar günü de Eyüpspor maçı var biliyorsunuz. O yüzden hafta arası bir maçımız daha var. Şimdi buna hazırlanacağız yarından itibaren. Ama dediğim gibi önemli bir yol aldık. Hem oyun olarak hem psikolojik olarak güçlüyüz. Bunu da hem kupa maçını kazanarak, finale yükselerek hem de lig maçını hafta sonu kazanarak yolumuza devam etmek istiyoruz.
Safa Bey. Serdar Bey, mikrofonu uzatabilir miyiz acaba? Teşekkür ederim.
Safa Kaan Öztürk, Son Saat. Hocam iyi akşamlar. Öncelikle aslında siz de ben sormadan söylediğiniz sorular genellikle bu yönde geliyordu diye ve istatistikleri siz de verdiniz. Asıl sorum da bu yönde olacaktı yine. Çünkü iç sahada ilk 10 maçta 14 gol yiyen bir Galatasaray'dan dediğiniz gibi 5 maçta gol yiyen bir takım ve son 2 maçta hiçbir şekilde pozisyona dahi giremeyen rakipleriniz oldu. Şunu merak ediyorum. Bu sizin sezon içerisinde hani eksiklikleri görünce üzerine çalıştığınız bir durum muydu? Yoksa Lemina'nın belki burada transferi, Torreira Lemina'nın bugün Davinson ve Abdülkerim'le çok iyi karşıladığını gördük. Çok önde karşıladığını gördük. Bu değişimi nasıl sağladınız? Bunu rica edeceğim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ya şöyle görüyorum tabii ki hem burada oyuncu tercihleri önemli oluyor. Onun yanında tabii ki daha çok tek haftalık maç şeyine gittik, periyoduna girdik. Burada da hem daha dinleniyiz, daha bir maça odaklanıyoruz, daha çok çalışma şansımız var. Oyuncularımızla daha çok toplantı yapıyoruz, daha çok sahada çalışma şansımız var. Bu da aslında gelişiminizi yukarıya doğru çekiyor. Bunun bir yandan da önemli bir yanı tabii ki özellikle Fenerbahçe deplasmanından başlayarak iki tane deplasmanda Samsunspor ve Fenerbahçe deplasmanı gibi iki tane zor deplasmandan alınan galibiyetin belki üzerimizde yarattığı psikolojikte bir üstünlük var. Bunu da sahaya olumlu bir şekilde yansıtıyoruz. Ama genel olarak dediğim gibi bir de son haftalar geldi. Artık odaklanmanız da çok daha fazla. Takım içinde daha çok birlikteyiz. Oyuncuların enerjisini görüyoruz. Bu sadece ilk 11'de oynayan oyuncular değil. Oynamayan oyuncuların enerjisi de çok önemli. Bunu kulübede de görüyoruz. Bence bu birliktelik de yani oyun olarak bize iyi şeyler getiriyor ve takım savunmasını da demin de söyledim. Yani öndeyiz, önde kuruyoruz, geri kazanıyoruz. Burada tabii ki Lemina, Torreira gibi iki tane geri kazanma özelliği olan oyuncuyla oynamanın da tabii ki faydası var. O da arkadaki oyuncuların da performansını daha yukarıya çekiyor bence.
Buyurun.
Efecan Öztaş, KRT hocam, tebrik ederim öncelikle. Hocam az önce dediniz ki şampiyonluk ateşini yaktık. Taraftara şu mesajı verdiniz mi aslında? Meşalleri yakın ya da yakıyoruz tarzında bir mesajınız var mı?
Evet, yani bize tabii ki otomatik olarak yani bu şampiyonluk yolunda taraftarımızla birlikte bugün bence Cuma akşamı olmasına rağmen gerçekten yani stadın dolduğunu görüyoruz. Bu da onların ne kadar inandığını, ne kadar istediğini, ne kadar bizle birlikte olmak istediğini gösteriyor. Bence bizim sahadaki oynadığımız oyun da çok önemli. Yani biz bu birlikteliği yukarıya doğru çektiğimizde bu çok daha önem kazanıyor. Şimdi demin de söyledim, yani hafta sonu ligde Eyüpspor gibi ligin üst sıralarından bir takımla, iyi oynayan bir takımla oynayacağız ve güçlü bir takımla oynayacağız. Yani bu enerjimizi oraya da taşımamız gerekiyor ve buradaki en önemli etken bence demin de söyledim. Yani maç kazandıkça performansınız daha yukarı çıkıyor. Burada özellikle Fenerbahçe deplasmanındaki galibiyet bence burada mental olarak hepimizi yukarıya doğru çekti.
Yani baktığımızda hepsi zor tabii ki. İlk sezon da zordu. Yani Fenerbahçe ile çekiştik. İkinci sezonda zordu. Hep sona kadar gitti. Son maça kadar gitti hatta. Daha çok kazanarak gittik. İki takım da kazanarak gitti. Bu sene de aynı zorlukta bence. Yani üçünü de ayırt etmiyorum. Çünkü şöyle, tabii ki her takımın iyi veya kötü olduğu yerler oluyor. İlk sene belki avantaj mı artık diyeyim ama Avrupa'da oynamayı çok seviyorum, çok istiyorum. Orada başarılı olmayı çok istiyorum. Bu sene olmadı, geçen sene olmadı. İki senede Avrupa ile birlikte götürdüğümüz bir şampiyonluk yarışı vardı. Özellikle geçen sene Şampiyonlar Ligi ile birlikte götürdük. Aslında bu biraz daha zordur takımlar için. Yüksek tempolu maçlardan çıkıp lige tekrar geri dönmek. Geçen sene bu anlamda biraz daha zordu. İlk senemiz bu anlamda daha kolaydı. Tek maçtı. Haftada bir maç hazırlanıyorduk. Belki ilk seneyi bu anlamda daha kolay görebilirim ama iki sene biraz daha zordu. Bence geçen sene de bu sene de aynı şeyi yaşadık. Özellikle elendiğimiz maçlar sonrası yani o hem taraftarımızın hem bizlerin psikolojik olarak biraz daha aşağıya düşmesi, buradan tekrar çıkıp yükselmek, bunlar da önemli şeyler. Aslında bu iki seneyi o anlamda zor görüyorum. Tabii ki Avrupa için üzgünüm, üzülüyorum. Yani geriye geçmişe baktığımızda işte dün maçları seyrettik, önceki maçları seyrettik. Yani bu maçları seyrederken neden biz de orada olmadık diye üzülüyoruz ama burada hep söylüyorum, Avrupa'da devam etmek için de kadro yapınızın ve şansınızın da yanında olması gerekiyor. Özellikle yani sakatlıklar bu sene çok kritik bir yerde çok fazla eksildik aslında. Bu da bizim bir yandan da Avrupa'dan elenmemize yol açtı transfer dönemiyle de birleşince.
Var mı? Son soru. Mikrofon yanında.
Ses ses ses. Hocam öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Tebrikler, şampiyonluk yolunda 3 puan. Önemli bir 3 puan. Hocam gelecek sezon için soruyorum ben bu soruyu. Bu arada kariyeriniz Galatasaray'da çok iyi gidiyor. Gelecek sezonda Galatasaray'da diyebilir miyiz Okan Buruk için?
Şöyle tabii yani benim gibi yani sözleşmem devam ediyor tabii ki, onlar ayrı şeyler ama yani benim gibi Galatasaraylı birinin Galatasaray istediği sürece hep burada olmak isteyeceğimi tabii ki net olarak söylemem gerekiyor. Benim için büyük bir gurur Galatasaray'ın teknik direktörü olmak. Yani şampiyonluk, 2 sene şampiyonluk yaşadık. Bu sene yine bu şampiyonluk yolundayız. Bunu devam ettireceğiz. Ve dediğim gibi Galatasaray'ın teknik direktörü olmak benim için çok önemli, çok değerli, büyük bir gurur. O yüzden Galatasaray tabii ki başkanımız, yönetim kurulumuz bizimle ne kadar çalışmak isterse biz de o kadar buradayız.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Mertens. Sign.
Kaan abi çok kısa şampiyonluk yarışıyla alakalı.
Seviyorum sizi. Görüşürüz.
Yunus. Yunus bir imza alabilir miyim? Yunus imza.
Yunus abi.
Yunus bir imza.
Kerem'le aynı anda performansın yükseliyor. Bununla ilgili
Erkan çok kısa şampiyonluk yarışıyla alakalı neler söylersin?
Teşekkürler abi.
Feeling pressure now. Sorry.
Elleri titriyor. I love you.
<laughs>
I love you too. I love you too.
Ya nerede abi?
Easy, easy, calm, calm.
Sakin ol.
Herkesten özür dilerim. Ya Efe abi nereden çıktı o ya?
Oğlum ben göstermem. Why you were younger?
Yeah. Hala yok.
How old are you? How old are you?
32.
In this picture, you 32. 22.
22.
Because in the picture.
Korean. Sign. Sign.
Al kalemini. Tamam. Okey.
Ya bakmadık ya.